Yüksek bir sevgi istiyor Allah. Yani çok çok derin, yüksek bir sevgi istiyor. Yoksa insan yani çok rahat gaflete kapılacağı gibidir. Çünkü dünya biraz cenneti de andırır, cehennemi de andırır. Bir an önce dünyaya dalmak istiyor insanlar. Allah da sürekli zorluklar meydana getirerek kendine dikkat çekmek istiyor. Zorluklar istenen sevgi düzeyini daha yükseğe çıkartmak için oluyor. Kendisine olan sevginin daha yükselmesini ister Allah. Yani bu kadar sevgi bana yeter demiyor Allah. En yüksek sevgiyi ister. Allah bizden sonsuz sevgiyi istiyor. Kendisini sonsuza kadar sevmemizi istiyor. O da bizi sonsuza kadar sevmek istiyor ama dünyaya bağlanmamızı hiç istemiyor Allah. İmtihan yerine bağlanmamızı hiç istemiyor. Bana bağlanın, ahiretteki asıl yurdu isteyin diyor. Dolayısıyla Allah'ı aşkla sevmek normal imanla, normal akıllı Müslümanın doğal, tabi tavrıdır.
Marieta, te has puesto brava por un besito.